Beraber Toca Life oynayacağız. Ama bugün sizlerle sadece bir de şunu belirtmek istiyorum. Ben Toca Life Queen yani arkadaşımızdan, yani kanal sahibine yani bir iki hesaptan ulaşmaya çalıştım ama ulaşamadım. Hani ben ona soracaktım hani bu videoyu çekmeme izin veriyor mu diye. Ama ulaşamadığım için yani şey yapamadım. Eğer yani yanlış bir şey yapıyorsam, içeriğini çalıyorsam yani özür dilerim, bir daha da yapmam. Yani inşallah bu videoyu duyar bu şekilde. Yani, yani bu videoyu çalıyor demeyin diye. Çünkü baya böyle yorumlar gelen başka bir kanallar var. Ben de onlardan biri olmak istemiyorum. Yani öyle olanlara da çok üzüldüm gerçekten. Bugün şimdi bir hikaye yapacağız. İlk hikayenin içeriğinden bahsedeyim. Şimdi iki tane kız olacak ve bir tane evcil hayvanımız olacak. Aynı Queen ablanınki gibi bir kızla e, şey bir hayvan, evcil hayvan. Ama ben buna bir kız daha ekledim. Çünkü benim de bir tane daha kankam olduğu için yani. Çünkü biz ikimiz olduğumuz için öyle bir şey yapmaya çalışmıştım. Bir de ondan sonra bugün markete gitme, yani böyle alışveriş videosu çekeceğim. Tabii daha ben bunların hiçbir yerini alamadım. Çünkü daha ben bunu da hiç yani para yatırmayı falan düşünmedim hiç. Ha, ilerleyen zamanlarda artık belki. Ama eğer bu bunun part ikisinin gelmesini istiyorsanız buna artık yani birazcık da fazla bir beğeni gelsin. Artık şu onları falan geçsin, yirmileri. Yani eğer yüz beğeni falan gelirse, yani yüz ve iki yüz arası bir beğeni gelirse ben bunu part ikisini çekerim. Hem de dört yüz abonenin kutlaş, yani kutlama şeyi de olur hem. Zaten dört yüz abonemiz de çok az kaldı. Bayağı bir az kaldı. İnşallah dört yüz abone oluruz. Artık bin abone olalım. Çünkü resmen yazdan beri ben burada çok uğraşıyorum. O zaman videoyu daha fazla uzatmayalım. Sizi de heyecanlandırmayalım. Ben şimdi o zaman karakterlerimi ve evcil hayvanımızı gösterelim. Ve bu videoyu süperleştirelim. Hazır mısınız? Evet derlerinizi duydum. Hadi görüşürüz o zaman. Şimdi görüşürüz. Ay arkadaşım, buraya geldiğimiz çok güzel oldu. Bugün burada çok eğleneceğimize çok eminim. Bence de burada çok eğleneceğiz. Ay şu kediyi de... Pekala şu kediyi alabileceğiz mi? Bir görevliye bence soralım. Merhabalar, merhabalar.
Ee, şey ben bu kediyi buraya sokma yani getirme şansımız var mı? Tabii ki de, yani burada bir sorunumuz yok. Tam o zaman çok teşekkürler. Rica ederim. Ay gel arkadaşım. Bugün biz buraya şuradan yani birazcık burada bayağı bir alışveriş yapacağız. Şimdi o zaman cüzdanımızı alalım. Al sen arkadaşım. Al Sude. Heh, dur alayım. Şey şuradan gir de birazcık paramızı alalım. Tamam, ben hemen alayım. Siz istiyorsanız neler alacağınızı birazcık düşünün. Tamam o zaman ben birazcık bakayım hem de düşüneyim edeyim. Sonra şey yaparız. Tamamdır, ben parayı çekip hemen geliyorum. Tamam. Ay ay. Şimdi ne alalım? Sence ne alalım pisicik? Senin de adını daha koyamadık çünkü daha yeni aldık seni. Sence senin adın ne olsun? Ne istersin? Neyse bunu sonra düşünürüz. Hem de arkadaşlarımıza sorarız. Arkadaşlar sence bu kedimizin adı ne olsun? Ben aşağıya bir iki ad koyarım. Onlardan birini seçin. Herkes adlarını yazsın. Hayvanların en çok böyle yazılan adı anket gibi bir yere koyarım. Ondan sonra onu da koyarız. On, şimdi e, şey şu poşeti alabilirim değil mi? Tabii ki alabilirsiniz. Ay bu görevli de sanki uykusu var gibi konuşuyor. Neyse. Şimdi buradan ne alabiliriz? Bir düşüneyim birazcık. Ben de alayım. Ya şu popcorn'dan yüzde yüz almam gerek. Bunları çok seviyoruz arkadaşımla. Şunlardan taco gibi bir şey alayım. Ay ne oldu? Alayım. Şimdi takomuzu da aldık. Ama alamıyoruz. Koyulmuyor. Neyse arkadaşlar aldık diye sayın. Şimdi makarna alayım. Birazcık makarna çok lazım oluyor. Şimdi şu ekmeklerden alacağım ya da şunlardan. Şimdi bayağı bir buradan tahıl ürünü aldık. Bayağı bir. Şimdi ben buradan ne alayım? Ya ananas var. En sevdiğimiz meyve arkadaşımla. Patates bir iki tane alayım. Belki akşam falan kızartırız. Yeriz bol bol. Ispanak da alayım. Aa, poşetime sığmıyor artık. Bunu da alayım. Zaten parasını öderim. İşte yani şu bir iki domates.
Bir tane salatalık alacağım ama alamadım. Heh. Yani buradan bu kadar alacağım bir şey yani. Buradan başka ne alayım? Ha, süt. Süt peynir. Aa, çilekliyle şu sade sütü mutlaka alayım. Bir tane de meyve suyu alayım. Şu yumurtayı alacağım ama alamadım. Heh. Girmiyor mu? Heh. Şu yumurtanın hepsini alayım. Çok lazım oluyor ya. Şu peynirden de alayım. Bu adını. Ya artık sığmıyor poşetime. Hayır. Neresine pekala koyacağım? Heh, şimdi sığar. Tamam. Arkadaşım sen çekiyor musun? Tamam, ben şimdi şuraya gireyim. Hı. Ben bayağı bir para çektim. Artık kadar param var. Şöyle sana veriyorum, bekle. Sana da vereyim şöyle hepsini yapınca. Buyur arkadaşım. Ya niye hepsini çektim? Bu kadar parayı ben ne yapacağım? Olsun olsun. Lazım olur. İyi tamam, artık ne yapalım? Şey, sen şu e, kedi şomuzu al. Tamam mı arkadaşım? Ben şunların parasını falan ödeyeyim, geliyorum. Tamamdır. Şu parayı da al sen. Şuraya koyayım. Biz bir iki dakika şurada duralım. Tamam. Şimdi hemen şunları tut. Tut. Şimdi tut. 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 İşte böyle ödedik. Borcumuz ne kadar? Borcumuz ne kadardı? Ee, borcumuz yüz T L. yüz T L mi? Siz iyi misiniz acaba? Hanımefendi vallahi yüz T L burası tuttu. İstiyorsanız sizi kasanın arkasına alın. Allah aşkına bir bakmam gerek. What?
Arkadaşlar siz iyi misiniz? Gerçekten bu gerçek fiyat değil mi? Şaka falan değil. Gerçek hanımefendi, maalesef ki gerçek. Hanımefendi, benim şurada bayıltmamı mı istiyorsunuz? Ben ne yapacağım hanımefendi, siz iyi misiniz? Vallahi müdürümüz <laughs> böyle istiyor. Tamam Allah aşkına al şunları, tamam mı? Al. Ya ne yapacağım? Şimdi biz birazcık da şurada alışveriş yapacağız. Biz en sonunda bunları alırız. Sen de bakarsın, olur mu? Tamam efendim. Gerçekten o kadar sizi şaşırttıysa ne diyeyim artık yani diğer müşterilerim. Heh. Neyse artık ne yapacağız? Ödedik. Gel arkadaşım. Ne oldu? Birazcık sanki sinirli gibisin. Ya aldıklarım yüz T L tuttu. What? Nasıl yüz T L tuttu ya? Müdürleri öyle istiyormuş. Neyse. Ya biz kediye şey almadık. Ya bu kediye de kedi diyorum. Çok şeyime gidiyor. Sinirim bozuluyor. Neyse. Şimdi kediye birazcık şu mamalardan alacağım. Oraya bakan yok mu? Allah Allah, bakan yok herhalde. Heh, buyurun efendim, ben geldim. Ee, hoş geldiniz diyecektim ama siz demediniz. Neyse. Şimdi ben bir yani bir poşet istiyorum. Hanımefendi burada poşet yok. Her şeyi elinize taşıyacaksınız. Allah'ım yarabbim, şu adamın konuşması beni gıcık ediyor. Tamam boş ver, sen takılma Allah aşkına, sen takılma. Tamam, takılmıyorum. Şundan alayım. Şunu alacağım. Şu tarama şeyi. Hanımefendi istiyorsanız diğer küçük kedimizi de alın. O da çok tatlıdır. Kardeşim çok isterdim almayı ama alamıyorum işte. Siz daha poşet veremiyorsunuz da ben niye alayım Allah'ım ya. Allah aşkına şunları ben alıyorum. Buraya da mı siz bakıyorsunuz? Evet ben bakıyorum. Ay bir şey de siz bakmayın da neyse. Tamam. Tamam biz şunları şöyle koyalım. Kedimiz de gelsin. Şimdi bunu da çalacak herhalde. Neyse. Hanımefendi siz getirirseniz vallahi diğer kasaya. Buradaki tüm kasa sadece oradakilere bakıyor. Tamam biz o kasaya gideriz yine. Siz anca böyle konuşun, tamam mı? Lütfen. Ay sinirim bozuldu ya. Neyse boş ver arkadaşım, boş ver. Neyse. Şimdi buradan alacağım. Ay şu ışığın ha, kaç gündür arıyorum arıyorum bulamıyorum ya.
Ay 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 şurayı da herhalde büyük ihtimalle bu adam bakıyor da. Ya benim şu kameraya çok ihtiyacım var. Şey arkadaşım şu filmlerden alayım mı? Akşam izleriz. Olur. Bak arkadaşım ben şunu bilimle ilgili şeyi izledim. O kadar güzel ki bunu al. Tamam. Şimdi yani başka da alacak öyle bir şeyimiz kalmadı. Arkadaşım arkadaşım orada oyuncak gördüm. Ne oyuncağı, iyi misin? Arkadaşım nasıl şey yapmayayım? Ben oyuncak gördüm. Almam lazım ne olur. Arkadaşım sen iyi misin? Bu yaşta oyuncak mı istiyorsun gerçekten sen? Evet istiyorum, bana ne? Arkadaşım ağzım açık kaldı. Şuna bak, ağzım açık kaldı ya. Arkadaşım sinirlerim bozuldu. Sen iyi misin? Sen Allah aşkına iyi misin? Ben mi yoksa iyi değilim? Şimdi şu kediye de zarar vereceğim. Tamam Allah aşkına istediğini al, tamam mı? İstediğini al, tamam mı? Bak. Bak. Bak bak. İstediğini al, tamam mı? Gerçekten mi? Gerçekten. Tamam hemen almam gerek. Ne alayım? Aa! Allah'ım yarabbim ya. Yarabbim. Ya bu oyuncak çok tatlı. Bu oyuncağı alıyorum. Hediye de paketleyeyim. Oh. Tamam çok iyi. Çok iyi, anladın mı? Biz hadi gidek artık, gidek. Hmm, bu aldıklarınızı şöyle size vereyim. Hatta size şu parayı vereyim. Gerçekten hanımefendi bu kadar tuttu. Çok çok iyi oldu. Ne güzel de oldu. Tamam mı? E hanımefendi ben ne yapayım? Yani benim ne suçum var? Yok biz sizin suçunuz, tamam mı? Hadi görüşürüz. Hayırlı işler, ne diyeyim. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Bir daha gelmeyin. Bir daha gelmeyin, oldu mu? Gelmiyor zaten. Allah Allah. Ay şunları bırakak arkadaşım ya. Vallahi ellerim koptu. Arkadaşım biz kediyi unuttuk. Ne? Allah'ım. İnşallah hayvana bir şey yanmamıştır bu. Koş. Çabuk koş. Allah aşkına koş. Ay geldik geldik. Oh buradaymış. Ay çok korktum. Ay. Allah'tan bir şey yanmamış bu görevli. Bakayım. Tamam hiçbirinde bir sorun yok. Ay biz kedi hiçbir şey istiyor mu diye sormadık ya. Hep kendimizi düşündük ya. Bir şey istiyor musun?
Onu mu istiyorsun? Tamam. Zaten buradaki oyuncakların hepsi bedavaymış herhalde. Çünkü görevli görevli de yok. Neyse. Ay acaba arkadaşım birazcık kıyafette bakmayı bence gidelim. Ay olur ya. Daha eve yeni taşındık. Hiç kıyafetimiz kalmamış yani. Aynen aynen. Kıyafetlere falan bakalım artık, ondan sonra da eve gidelim. Çok yoruldum. Ben de çok yoruldum. Tamam o zaman hadi gidelim. Ay geldik. Ya şey, ben size bir şey sormak istiyorum. Buraya kedi alıyor musunuz? Yani hanımefendi çok tüy döküyorsa maalesef ki alamayız. Burası kıyafet dükkanı. Belki alerjisi olan vardır. Biz ne bilelim. Tamam o zaman. Ee, kedi hoş, sen iki dakika dışarıda dur, tamam mı? Biz on dakikaya geliyoruz, tamam mı? Ay gıcık oldum kadına. Neyse artık. Al sen şu poşeti de sen al. Ay, burada bir sürü adam var ya. Kesinlikle içeri. Niye bu kadar çok kişi var anlamadım burada. Neyse. Evet. Burada biraz da kıyafetleri falan herhalde topluyorlar. Yaz sezonu hafif hafif geldiği için herhalde. Ay neyse. Şimdi ben şunu yüzde yüz alacağım. Ay. Ben şunu alıyorum. Şunu da ben alayım. Şunu da. Bunların üçünü çok beğendim. Tamam o zaman ben de şunu, şunu. Ay. Ben de yanlışlıkla giyindim. Şimdi şunu, şunu yüzde yüz alacağım. Yüzde yüz. Ama başka ne alacağım? Aa bir de şu kıyafet var. Bir de bunu alacağım ben de. Tamam. Aa ben yeşil aldım. Sen de pembe aldın. Sen de pembe al. Aa evet, çok uyumlu oldu. Tamam o zaman. Şimdi artık borcumuzu ödeyelim. Şimdi şu gözlük çok güzeldi. Çok bizde kaba durdu. Neyse biz şunları ödeyecektik. Tamam. Sizinki e, hanımefendi e, üç yüz T L tuttu. üç yüz üç, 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 üç yüz mü? Evet hanımefendi.
Tamam işte siz şunları alın alın işte. Sizinki de üç yüz lira tuttu. Benimki de mi üç yüz tuttu? Bu ne? Neyse tamam. Alın siz de. Artık eve girmek istiyorum. Bu fiyatları duyunca da kafam deliriyor. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bayağı bence güzel bir video oldu. Bence bunun part ikisinin gelmesi için yüz veya iki yüz bence beğeni gelmeli. Çünkü burada bayağıdır artık durmadan sesim tükendi. İnşallah gelir. Gelmezse de artık part ikisini yine de ben yaparım. Ama beğenmeyi sakın unutmayın. Tamam mı? Beğendiyseniz lütfen like atın. Abone olun. Çünkü artık bin abone olmak istiyorum. Ne olur. Hadi o zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Ay. Artık fiyat duymak istemiyorum.